İnsan ağaç değil. İnsan dağ değil, kaya değil. İnsan insan. Bunun için insanların arasında dengeleme yaptık. Kimini şöyle, kimini böyle yarattık. Kiminin anlı geniş, kiminin karışı geniş. Kiminin adımı uzun, kiminin dili uzun. Herkesi bir çeşit bile bile yarattık Allah buyuruyor. Niyetle kız ba'dhum ba'dan suhrriya. Herkes birbirinde bir menfaat bulsun. Onun kısa boylu yaratılmasında, bunun uzun boylu yaratılmasında, şunun cebinin mal dolu olmasında, bunun da kafasının zeka dolu olmasında bir planı var Allah'ın. Herkes çok zengin, çok zeki, çok yakışıklı, çok güçlü, çok iyi olduktan sonra, herkes böyle olduktan sonra hayat oyuncağa dönerdi diyor Rabbimiz Zuhruf Suresi'nin 32. ayetinde. Kur'an iman kitabı böyle inanalım bu imanla yaşayalım diye Kur'an sadece cennetteki hayatımızın nasıl olacağını anlatmıyor ki dünyadaki hayatımızın da mantığını öğretiyor bize iman ederek ömen yukmin billahi yehdi kalbe kim bu şekilde iman ederse huzurlu bir kalple yaşar bu ayetlerin sırlarını yakalayamayanlar da Ömür boyu süründük bu fabrikalarda işçi diye düşünür. Sanki fabrika patronları fabrikaların işçilerinden daha iyi bir akibete gidecekmiş gibi. Asıl hayatın cennet hayatı olduğunu, asıl zevkin, keyfin cennette sürüleceğini bilen bir mümin böyle laubali, gelişi güzel sözler konuşup Rabbini gücendirmez. Çünkü yazan çizen yapan Allah olduktan sonra bir mümin bu kaba sözleri çirkin sözleri içinden bile geçirse hiçbir şey yapmamış olsa bile bu planın sahibini küstürmüş olur